Bir dikili taşım bile yok, mahvoldum diye düşünmekten yorulmadın mı? Aslında çaresiz değilsin ve geride kalmış da değilsin. Kendin hakkında kurduğun cümleleri bir düşün. Senin yeteneksiz, beş parasız, umutsuz bir vaka olduğunu kim söyledi? Kafanın içerisindeki putların kalıplaşmış düşüncelerinin bir ürünü olabilir mi bu? Hepimizin zayıf yönleri ve güçlü yönleri var. Kimse mükemmel değil ve hatalar yapar. Ancak önemli olan kendimizi sürekli olarak geliştirmek ve daha iyi bir hale gelmeye çalışmak. Kendini değerlendirirken ve eleştirirken olumsuz düşüncelerin kendi iç dünyandan kaynaklandığını biliyor musun? Çaresizim, geride kaldım, mücadele edebileceğim hiçbir yer yok mantığının bizim kitabımızda yeri yok. Kalp taşıyan her insanın kalbi attığı müddetçe yarışı da mücadelesi de devam eder. Hem dua edip her şeye gücü yetenden iste, hem de bütün gücünle gayret et. Koşarak 10 yılda ulaşanların vardığı yere bir bakarsın bir günde varmışsın. Kanatlanıp uçmuşsun işin aslı. Olayları sadece fiziki gözünle değerlendirme, kalp gözünü de devreye sok. Her insanın yaşamında zorluklar ve engeller olabilir. Ancak önemli olan bu zorluklarla nasıl başa çıktığı ve ilerlemeye devam etmeye kararlı olmasıdır. Belki de şu anda hedefine ulaşmak için yapılacak bir adım bulamıyorsun ama unutma ki her engel sana ulaşmak istediğin yere bir adım daha yaklaşmanı sağlar. Ya da bunu gerçekten istiyor musun? Onu ölçer. Diğer insanlar yıllarca emek harcayarak hedeflerine ulaşırken senin kararlılığın ve azminle aynı yere daha kısa zamanda varman mümkün. Kalp gözü, içsel anlayışın, manevi farkındalığın ve yüreğinin rehberliği sana yol gösterecek. Bu sayede kendine güveni artır, içindeki potansiyeli keşfedeceksin ve hayatın akışında olumlu bir yön çizeceksin. Beni çok etkileyen bir örnek var. Trafikte giderken bazen bizi sollayan, tozu dumana katan ve yanımızdan hızla uzaklaşan arabaları görürüz. Ben kendi hızımla giderken bir bakarım ki az önce beni sollayan araç kırmızı ışıkta duruyor ve ben onun hemen yanında, belki de daha önünde diğer şeritte yer bulmuşum. Bu olay bana hep hızın değil, sürekliliğin önemli olduğunu hatırlatır. Hayatta çok başarılı olduğunu düşündüğümüz, artık yetişebileceğine olan inancımızı yitirdiğimiz kimseler bir bakarsınız kırmızı ışıkta bekler ve siz onların yanına yavaşça süzülürsünüz. Hatta ileri bile geçersiniz. Önemli olan hızlıca bir yere ulaşmak değil. Süreç boyunca öğrenmek, gelişmek ve kalbinin sesini dinleyerek hareket etmektir. Yolculuğunda karşılaşacağın zorlukları birer fırsat olarak gör Ve adım adım ilerlemeyi sürdür. Kendine olan güvenini artırmak, olumlu düşünmeye odaklanmak seni daha iyi hissettirir. Gelişmene yardımcı olur. Hepimiz hayat boyu öğreniyor ve değişiyoruz. İçsel olarak pozitif bir tutum sergilemen ve kendini sevmen, başarılarını kutlaman, hedeflerine ulaşmanı kolaylaştırır. Kendine olan güvenin ve kararlılığınla hayallerine giden yolda başarıya elbet ulaşacaksın. Yeter ki vazgeçme, kalbinin rehberliğini dinle ve hayatın güzelliklerini gör. Doğanın mucizelerini keşfet. Hayallerinin olacağına ve kudreti sonsuza inancını sürdür. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hatırlayın.